Ne emrediyor efendim? Yok deri mi yürüyecekmiş? Bu şekilde. Efendimiz, efendimiz.
Bir sonrakini at, bir şey nasıl sana yaptırıyor bir şey olsun. Sen yapma o göstermeden. O senden istemeden. Hala yap, anlamıyormuş gibi yap. Emre verme ona. O sana elleriyle göstersin ne yapmanı istediğini.
İstiyor musun?
Hayır, sana nasıl yaptırıyor onları göster.
Deniz bunu bana emret şimdi oğlum, bana emret. Bana söyle. Deniz.
Tamam. Ya verme işte, bunu verme. O sana ellerini beraber getiriyor ya. Ya sen ne malsın sen Emre ya.
Sanki koskoca kumsaldaki bütün kum bu. Al. Al.
Hani ellerini getiriyor ya beraber. Hani onu görmek isteyecek doktor.
Tamam şimdi ben burada bekliyorum. Şimdi ben konuyla alakam yok. Kameraya bakmadan yapıyorum. Kameraya bakmadan. Deniz emret oğlum bana.
Dyziunio, co chcesz, żeby tata zrobił? Pokaż.
Yavaş yavaş yavaş.
Co chcesz, żeby tata zrobił?
Yavaş. Ne acelesi var bunun?
Dyziuniu, co chcesz, żeby tata zrobił?
Deri mi boğulmuş? Ne olmuş?